Selamlar arkadaşlar. Dün sizlere kredi kartımızı patlattılar demiştim. Bu kartı ben fiziksel olarak kullanıyorum. İnternete hiçbir şekilde kart numaralarımı girmiyorum. Dolayısıyla benim kredi kartı bilgiler bende özeldir. Peki bu bende özelse benim kredi kartı bilgilerimi çalıp da kullanan kim demiştim. Bunu da cevap vermiştim. Bu kredi kartı bilgilerimi çalan benden çalmadı. Kimden çaldı? Garanti Bankası'ndan çaldı, server'ından çaldı demiştim. Yani onların data merkezlerinden bu kredi kartı bilgileri benim bana gizli olan, bana mahsus olan bilgileri çaldırdı. Evet, böyle demiştim ve bunu şimdi göstereceğiz arkadaşlar. Bakın burada Garanti BBVA'nın son zamanlarda yaptığım işlemler gözüküyor. Ya da onların bana attığı mesajlar gözüküyor. Bakın burada bana ait olmayan işlemi size gösteriyorum. Bakın 3D şifresiyle 526.76 AZN harcanmış. Bu AZN Azerbaycan parası arkadaşlar. Alışverişinize devam edebilirsiniz diyor. Bakın. Yani bu bana gönderdiği şifreyi ben hiçbir şekilde bu harcamak isteyen kişiye vermedim. Bu kişiyi tanımıyorum. Bu kişi bana yakın da değil. AZN harcadığına göre bizim Türkiye'de de değil yani bu. Azerbaycan parası Azerbaycan'da harcanıyor. Sonra 18.46'da 18 Temmuz'da 18.46'da böyle bir mesaj geliyor. Doğrulama şunu girin diye, şu rakamı girin diyor. Tabii ki ben bunu girmiyorum. Hiçbir şekilde girmiyorum bu 3D şifresini. Ondan sonra 3 dakika sonra böyle bir mesaj geliyor. 1999 TL apple.com fatura isimli size ait değilse diyor işlem. Şu numarayı arayın diyor. Kardeşim bana ait değilse niye bana böyle bir mesaj atıyorsun? Yani sen kendi verilerini çaldırıyorsun. Benim gizli kalması gereken kredi kartı bilgilerimi çaldırıyorsun. Sonra bana bu mesajı atıyorsun. Sana ait değilse diyorsun. Tabii ki bana ait değil. Böyle saçmalık olur mu arkadaşlar? Bakın 12 Temmuz'da da ben alışveriş yapmışım. Trendyol'dan yapmışım. 12 Temmuz'da şifre gelmiş. Bakın görüyor musunuz mu? Şifre göndermiş. Ben bu şifreyi girmişim. Alışverişimi tamamlamışım. Bakın burada bir mesaj göndermiyor. Demiyor. Bak Trendyol'dan alışveriş yapmadıysan böyleyse şöyleyse demiyor. Nerede diyor bunu? Şurada diyor. Bakın hem 3D şifresi gönderiyor hem de bunu gönderiyor arkasından. 3D şifresi kesinlikle bu harcama için güvenlik olarak, güvenlik adımı olarak kullanılmıyor. Ama bunu Garanti Bankası güvenlik adımı kullanılmış gibi işlemi onay veriyor. Arkasından da sana ait değilse bizi ara diyor. Bakın Aramazsam gecikir, arama gecikirse bu bir daha alışveriş yapacak, bir daha yapacak. Dolayısıyla bu alışverişler artarak gidecek. Burada bir Garanti Bankası benim kişisel verilerimi koruyamadı. Kredi kartı bilgilerimi koruyamadı. Koruyamadığı gibi kredi kartı bilgilerimi başka çalan kişiler harcamaya yelteniyor ve 3D şifresiyle alışveriş yapıyor. Ancak o 3D şifresini Garanti Bankası işleme almadan alışverişi onay veriyor. Yani bu 3D şifresini girmeden bu harcamaya onay veriliyor. Diyor ki bakın harcamanız yapıldı diyor. Apple bir BİM falan gösteriyor. Burada yazıyor mu? Bakın 18 Temmuz Perşembe 18.46 18.49. 2-3 dakika sonra buradan harcama yapmışsınız diyor. Size ait değilse şey yapın diyor. Sen o zaman bu 3D şifresini bana niye gönderiyorsun? Madem böyle bir şey kullanmıyorsun. Yani bunun yaptığı arkadaşlar 3D şifresi kullanıyorum diye böyle bir gösterim yapıyor ama 3D şifresiz bir şekilde işlemlere onay veriyor bu Garanti Bankası. Yani bu kurallara da ihlal ediyor yani bu. Şimdi bir, benim kişisel verilerimi çaldırdı. İki, işlem güvenliğini sekteye uğrattı. Bakın bu 3D şifresini ben girmedim. Yani bu adam da girmedi. Yani bu birileri bu 3D şifresini alıp da bu Apple bilmem fatura bilmem ne buraya girip de bu işlemi tamamlamadı. Ama Garanti Bankası bu işlem tamamlanmış gibi onay verdi. Beni borçlandırdı. Dolayısıyla burada bir tane aslında burada kast var arkadaşlar. Bilerek şu işlemi Garanti Bankası bu şifre işlemini görmezden gelerekten işleme onay veriyor. Borç beni karşı tarafı, yani ben borçlanıyorum Garanti Bankası'na ama bu işlemi ben yapmıyorum. Sonra da böyle bir mesaj atıyor. Peki bu benden çalınmadı demiştim bu bilgiler. Bunu nasıl anlıyoruz benden çalınmadığını? Hemen şuraya gelelim. Bakın burada Apple şuraya yazıyorsun kardeşim. Apple, Apple, buraya Apple yazacaksın. Garanti yazacaksın. Yani burada şikayet edenlere araştıracaksın. Bakın burada aynı şikayetleri görüyorum ben. Bakın. Bakın burada. Bakın ne diyor? Bilgim dışında Garanti Bankası hesabımdan 199.99 Apple para çekmiş diyor. Bu durumu birçok kez yaşadım. Daha önce de yaşamış ve kartımı üçüncü kez iptal edişim diyor. Sürekli farklı yerlerden param çekiliyor diyor. Yani bu kişinin de kişisel verilerini çaldırmış. Yani bu kişi çaldırmıyor arkadaşlar. Bunu banka çaldırıyor. Bakın 19 Temmuz'da bizim burada bize gelen mesajlar 18 Temmuz'da. Görüyorsunuz mu? Yani bu aslında bir gün sonra şikayet oluşturuyor. Aslında benim param benim patlatıldığı gün bu arkadaşın da patlatılmış. Bir gün sonra böyle bir şikayet oluşturmuş.
Adıma artık ne yapmam gerektiğini bilmiyorum diyor. Artık bir çözüm bulun diyor buna. Sonra bakın yine aynı şeyler göreceğiz. Garanti Bankası Apple Bill para çekme diyor. Apple.com Bill adlı firmadan bilgim olmadan garanti kredi kartımdan sürekli para çekiliyor. Bak bu da aynı şey. Bakın bu da 19 Temmuz. Yani bu bir, dün akşam diyor. Yani 19 Temmuz'da bu şikayeti oluşturuyor. Dün akşam diyor. Böyle böyle 650 TL param çekildi. İadesi yapılmazsa hukuki yolları arayacağım falan diyor. Bakın gördünüz mü? Bu da 19. Sonra bakın burada merhaba Garanti Bankası 4 rakamı olan kredi kartım sürekli Apple.com bir adlı fatura tahsil etmiştir. Şu kadar para almış Temmuz ayında diyor. Bu arkadaştan da almış. Bakın burada 17 ve 18 2 gün içinde birden çok kişiden para alınmış. Yani bu şeyler 3D güvenlik şifresi yapılmadan işleme alınmış. 3D güvenliksiz bir şekilde Garanti Bankası bu kişilere borçlandırmış. Yani borçlu bırakmış Garanti Bankası bu kişilere. Ancak bu alışverişler bu kişiler tarafından yapılmadı. Ben de varım burada. Ben şikayet oluşturmadım arkadaşlar. Dolayısıyla benim kredi kartı bilgilerimi ben çaldırmadığıma göre aynı günde 3-4 kişi burada şikayet oluşturuyorsa bir de şikayet oluşturmayanlar var. Bakın. Benim kredi kartı bilgilerimi ben çaldırmadığımı biliyorsam o zaman Garanti Bankası'nın datalarından bu şeyler çalınmış. Yani bilgiler çalınmış. Dolayısıyla Garanti Bankası bizim bilgilerimizin güvenliğini sağlayamıyor. Bir banka gibi çalışmıyor. Öte yandan bu şekilde güvenlik açığı oluşturuyor. 3D şifresi yolluyor ama o 3D şifresini girip yani o 3D şifresini girip işlemi tamamlamak gerekirken o 3D şifresini girmeden işlemi tamamlıyor ve sen hiçbir şekilde harcama yapmadığın alışveriş üzerinden borçlandırıyorsun. Zaten Apple fatura diyor. Apple'dan fatura mı ödemiş? Bir şeyler mi almış? Zaten bizim Apple telefonumuz da yok. Apple'dan yazılım, uygulama indireceğiz, fatura ödeyeceğiz. Yani Apple'la ilgimiz yok zaten. Dolayısıyla arkadaşlar mantıksız mantıksız işler oluyor. Garanti Bankası böyle yapmaya devam ederse kesinlikle bundan sonra zaten Garanti Bankası ile çalışmayacağız. Böyle bir şey olamaz. Hadi benim kişisel verilerimi çaldırıyorsun. Bu çok büyük bir suçtur. Hadi bunu görmezden geliyorum çaldırdığını. Ama öbür taraftan da bile isteye güvenlik açığı bırakıyorsun. Yani bu Garanti Bankası'nın isteyerek yaptığı bir şeydir. Orada 3D şifresi diye mesaj atıyor. O 3D şifresini işleme almadan işlemi onaylıyor.
Yani işlemin kontrolünü sen niye yapmıyorsun? İşlemin kontrolünü yapmadan işlemi onaylıyor. Bu sefer böyle bir mesaj atıyor 2-3 dakika sonra. Bu işlem sana ait değilse diyor bizi bilmem ne bilmem ne. Kendisi de biliyor bu 3D şifresiyle işlem yapmadığını, kendisi biliyor ki bu mesajı bana atıyor. Dolayısıyla bile isteye güvenlik açığı oluşturuyor. Bile isteye bize borçlandırıyor arkadaşlar. Yani bu aynı bir iki gün içinde 4-5 kişi, sadece burada şikayet edenler 4-5 kişi aynı konudan muzdarip olamaz. Hadi ben kredi kartı bilgilerimi çaldırdım. Hadi biri de çaldırdı. Hadi biri de çaldırdı. Ama bunlar aynı günde mi çalır arkadaş yani? Ben aynı günde mi bu kişiler kredi kartı bilgilerini çaldıracak? Aynı günde mi bu adam bu yani bu hadi diyeyim ben Manisa'dayım, bu adam Çorum'da, öbür adam Ankara'da. Yani aynı günde bu adam kim çalacak bunları? Kim çalacak ve Apple'dan harcama yapmayı kim düşünebilecek? Dolayısıyla arkadaşlar bu bilgileri biz çaldırmıyoruz. Bu kredi kartı bilgilerimizi biz çaldırmıyoruz. Ben zaten internete bilgimi girmem. Ama burada çok önemli bir şey var. Burada bizim haklarımız banka tarafından yeniyor. Böyle bir şey yani kabul edilebilir bir şey değil yani. Borçlanmak ayrı bir şey. Yani burada çok büyük bir suç var. Yani borçlanmak ayrı bir şey. Yani karşılıksız olarak bize yani borç yüklüyor. Yani güvenlik duvarlarının var olduğunu iddia ediyor. O güvenlik duvarlarını kullanmadan borcu bana yüklüyor. Öyle bir şey yapma hakkın yok senin banka. Öyle bir şey yapma hakkın yok. Böyle bir sürü insanı mağdur edip de insanlar işte kimisi hakkını arayamıyor, işte ne yapacağımı bilmiyorum diyor bir tanesi. Ne yapacağını bilmiyor. Tabii ki bilemez. Ne yapacağını şaşırmış çünkü. Evet arkadaşlar, banka böyle bir şekilde bizi mağdur etti. Tabii ki bu mağduriyeti giderir, bir şekilde giderir ama bunun bir bedeli olması gerekiyor. Bankaya bir bedel çıkması gerekiyor arkadaşlar. Herkese iyi günler.